Herkese merhaba, ben Erkan Karahan. Kablosuz Dergi'ye hoş geldiniz. Uzun süredir aklımda bulunan içerikler vardı. Bunların özellikle masa başından kalkıp da gidip orada deneyimleyip, çekip size anlatmak istediğim ve bunları göstermek istediğim içeriklerdi. Bunun için fırsat bekliyordum ama kısmet bugüneymiş. Depremden sonra İstanbul'da deprem riski yüksek olan mahalleleri gezmeye çalışacağım. İşte bunun için de en batı ucundaki Büyükçekmece'den başlayıp doğuya doğru gitmeye çalışacağım. Şu an Büyükçekmece'deyim. Bizler tabii burada İstanbul'da akşamları, gündüzleri rahat rahat yaşıyoruz. İnsani ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Akşam evimize gidiyoruz, sıcak evimizde yemeğimizi yiyoruz. Ama şu an hala deprem bölgesinde birçok insan en temel ihtiyaçlarından bile mahrum durumda. Hala çadır ihtiyacı var, hala yemek ihtiyacı var, hala enkaz altında, bu videonun çekildiği günde enkaz altında yakınlarını bekleyen insanlar var, çıkmasını bekleyen insanlar var, yakınlarının cenazesini bekleyen insanlar var. Çünkü artık umutlarını kestiler büyük ihtimalle. Bu saatten sonra mucize de sanmıyorum olsun. Aslında uzmanlar birçok kez uyardı, yani bundan seneler öncesinden başlayarak her uzman, deprem bilimci Kahramanmaraş'ta bir depremin beklendiğini, Kahramanmaraş, Adıyaman, Hatay bölgesinde bir depremin beklendiğini, yaklaşık 500, 400, 300 senede bir o bölgelerin yıkıldığını söylüyordu. Ama biz artık nedense buna pek önlem almadık. 40 bin insan, herhalde en son 44 bindi bu videonun çekildiği günde. Gerçekten söylemesi çok kolay ama o kadar da kolay değil. Yani insanların orada canları gidiyor. Canlarını kurtaranlar mallarından oldular. Bundan sonra ne yapacaklarını gerçekten hani onlar da bilmiyorlar, nasıl bir daha tekrar bir hayat kuracaklarını. Tabii ki Kahramanmaraş gibi, Adıyaman gibi, Hatay gibi uzmanlar çok çok uzun süredir İstanbul için de bir deprem uyarısı yapıyor. Bu işte tarihi projektöre bakınca 250 senede bir olan bir deprem gibi gözüküyor. Yaklaşık işte her 250 senede bir İstanbul deprem olmuş. İşte bunun öncesinde de tabii hep Gölcük'te depremler olmuş işte. Gölcük, Sakarya o civarda ve bildiğiniz gibi 1999'da Gölcük depremi yaşandı ve artık o günden beri herkes diken üstünde bir İstanbul depremini bekliyor. İstanbul depremini bekliyoruz ama yaklaşık işte 20 kaç sene geçti? 23-24 sene geçti. Ne kadar önlem alabildik? Hala önlem alıyor muyuz? Bu çok tartışılır bir konu. Tabii ki 1999 depreminden sonra birçok şey değişti. Değişmedi de dersek yalan olur. Özellikle inşaat sektöründe. Ben aslında Gölyaka depremi olduğunda yaklaşık kaç önce hatırlamıyorum. İşte 3-4 ay önce olması lazım. Gölyaka depremi olduğunda İstanbul'da etkilemişti o deprem. Gece yarısı, yine bir gece yarısı olan bir depremdi. Aslında 6 şiddetinde bir depremdi ama yıkım olmadığı için dedim ki herhalde biz bu işi biraz becerdik gibi. Çünkü eğer 1999'dan önce 6 şiddetinde bir deprem olsaydı bu bölgede, o bölgelerde yani İstanbul'da kapsayan mutlaka yıkım olacağını düşünüyordum.
Ama yıkım olunca dedim ki herhalde biz bu işi becerdik. Çünkü gerçekten yani atla deve değil, çok zor bir iş değil. Aslında çok basit bir iş. Ama inatla biz bunun karşısında duruyoruz. Yani bir deprem ülkesi olmamıza rağmen çok basit şeyleri bile sağlayamıyoruz. Gölyaka depreminden sonra başardığımızı düşünürken bu Kahramanmaraş depremleri, 6 Şubat'ta olan depremler bütün bu düşüncelerimi yerle bir etti. Sonuçta insanlar yeni binalarda, hatta lüks, havuzlu, residence, yeni yaşam, cennet vaat edilen evler çöktüler. Kimisinde işte kolon kesme iddiaları var. Kimisinde çözemiyorlardı. Aslında betonun kalitesinin iyi olduğunu düşünüyorlar. Kimisinde statik hatası olduğunu düşünüyorlar. Tabii ki bunlar aşılabilecek problemler. Aslında maliyet olarak da bir inşaatın maliyetini çok fazla katlayabilecek şeyler değil. Yani hani bir müteahhitin çok fazla para kaybetmesini, çok fazla maliyet yapmasını gerektiren şeyler değil. Tabii ki maliyet gerektiren şeyler ama işte biz dediğim gibi bir türlü bunları beceremiyoruz ve şu anda da İstanbul'da birçok insan diken üstünde oturuyor. Aynen Kahramanmaraş'ta olduğu gibi, Adıyaman'da olduğu gibi, Hatay'da olduğu gibi, özellikle Hatay yerle bir oldu. Neredeyse bütün şehir Antakya haritadan silindi. Onun gibi biz de bekliyoruz İstanbul'da neresi haritadan silinecek, neresi kime ne olacak. Belki biz işte birkaç ay sonra, birkaç yıl sonra biz de enkaz başında ellerimize bazı insanları kazarak kurtarmaya çalışacağız. İnşallah yaşanmaz bu durumlar ama gidişat onu gösteriyor. Ben de dediğim gibi bugün Büyükçekmece'deyim ve buradan başlayacağım. Buradan Beylikdüzü'ne gideceğim, Avcılar'a gideceğim, Bakırköy'e gideceğim, Bağcılar'a gitmeye çalışacağım. O bölgeleri gezerek batıdan doğuya doğru gitmeye çalışacağım. Burası Beylikdüzü, Beylikdüzü sahil çok güzel yapılmış. Ben burayı çocukluğumdan beri bildiğim bir bölge. Yazları geldiğimiz bir bölge. Çok güzel yapılmış burası. Son 2 senede değiştirilmiş sahil kesimi. Ama şu anda durduğum yer bir çıkıntı, böyle bir liman çıkıntısı gibi bir yer. Ve şu anda herhalde bir deprem olsa ben suyun içine gömülebilirim veya bilmiyorum, burası büyük ihtimalle suyun içine gömülecek bir yer. Buradan başlayacağım ve size mahalleleri geze geze anlatmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Demin Beylikdüzü demişim, aslında Büyükçekmece diyecektim. Hemen düzelteyim, zaten orada da altyazıyla size belirttim Büyükçekmece'de olduğumu. Burası Büyükçekmece sahil. Büyükçekmece sahil, Büyükçekmece Gölü ile Marmara Denizi'nin arasında kalan bir bölge. Burası uzmanların söylediğine göre en tehlikeli yerlerden biri. Çünkü hem göl hem deniz arasında kalan ve alüvyon dedikleri topraklardan biri ve yumuşak bir toprak. Burası bir depremde sarsıntıyı daha da büyüterek hissedecek. Yani 7 şiddetindeki bir deprem olduğunda uzmanların söylediğine göre burası 9 şiddetinde hissedecek. Bir de burada önemli şeylerden biri de büyük ihtimalle bir tsunami tehlikesi olacak. Ve Büyükçekmece sahilinde bak gördüğünüz gibi düzlük, basık bir yerde. Bir tarafta Marmara Denizi, bir tarafta Büyükçekmece Gölü. Böyle bir yerde ve burası eski bir yerleşim yeri. Binaların çoğu eski binalar. Birazdan mahalle içlerine de gireceğim. Bu binaların acilen yenilenmesi lazım. Dediğim gibi yani uzmanlar uyarıyor. Uzmanların dediği şöyle dediği bir şey de var. İlle yumuşak zeminde her bina yıkılacak diye bir şey yok ve yani buranın mesela yumuşak zemin olması her noktasının yumuşak zemin olması anlamına da gelmiyor. Bazı yerleri gerçekten sağlam zeminde olabilir. Bunların tek tek incelenerek, tek tek yer zemin etütleri yapılarak, tek tek binalar incelenerek belli olacak şeyler. O yüzden biz biraz daha genel konuşuyoruz. Zaten uzmanlar da genel konuşuyor. Televizyona çıktıklarında spikerler genelde uzmanlardan böyle manşet laf almak istiyor. Şurası yıkılır, burası yıkılır. Tabii ki kimse böyle bir şey diyemez. Ama biliyoruz ki bu bazı bölgeler Bakırköy, Büyükçekmece olsun, Küçükçekmece olsun çok çok tehlikeli yerler. Çünkü buralar yumuşak zemin, binalar eski, yerleşim yerleri eski. O yüzden buralar her zaman tehlikeli olan, diken üstünde olan yerler. Tabii burada da inşallah yaşamayız ama yaşandığı zaman göreceğiz. Bazı binalar yıkılırken bazı binalar yanlarında sapasağlam ayakta duracak. Çünkü dediğim gibi bunlar insan yapımı şeyler ve insan istediği zaman her zemin koşulunda en sağlam binaları yapabilir. Günümüzdeki mühendislik koşullarıyla çok rahat yapılabilecek şeyler. Burası Büyükçekmece İstanbul genişlemeden önce İstanbul'un tatil yeriydi. Yani ben de burada ailemin yazlığı vardı yaklaşık işte çocukluğumdan, bebekliğimden beri, 5-6 yaşından beri. Ve birçok binada zaten o zamanlardan kalma. Zaten stillerini de görebilirsiniz. Böyle tatil yerlerinde rastladığınız binalara benziyor. Ama dikkatimi çeken bir şey var. Çok hızlı bir şekilde yeni inşaatlar yapılıyor. Birçoğu yıkılmış ve yerine yeni inşaatlar yapılıyor. Zaten Büyükçekmece Belediye Başkanı da Hasan Akgün de açıkladı. Hızlı bir şekilde eski binaları yıkıp yeniden yeni binalar, sağlam binalar yapacağız diye. O yüzden ilçenin her tarafı böyle şantiye gibi, devamlı yanımdan böyle harfiyat arabaları, inşaat arabaları, çimento arabaları geçiyor. Gördüğünüz gibi yeni bina var. Yeni binanın yanında yeni yapılacak bir bina var. Bu tarafa dönersem arkamda eski yapılar var. Bunların bazıları ben çocukluğumdan beri hatırlıyorum buradalar. Çok çok eski binalar. Ben hala sahil kesimine yakın bir yerdeyim. Ve burada hızlı bir yenilenmenin olduğunu görüyoruz. Tabii ki çok acil bir şekilde yapılması gereken yerlerden biri. Gerçekten olası bir depremde en tehlikeli yerlerden biri burası.
Büyükçekmece'den sonra İstanbul'un en ilginç ilçelerinden biri olan hemen yakındaki Esenyurt'a geldim. Esenyurt İstanbul'un en ilginç ilçelerinden biri. Birçok yeri hala gecekondulaşmış durumda, gecekondulaşma olmuş durumda ve düzensiz yapılaşma var. Şehir planlamacılığı, hak getire, çok dar sokaklar, üst üste binalar. Bazı yerleri de böyle distopya filminden fırlamış gibi. Şu an Innovia 4 sitesinin önündeyim. Bu şekilde birçok yapı var, yüksek yapı burada. Esenyurt zemin olarak birçok uzman değişken olduğunu söylüyor. Bazı yerleri evet sağlam, bazı yerleri ise yumuşak zemin olduğunu söylüyor. Bu büyük siteler bilmiyorum ne kadar dayanıklıdır ama sanırım bu herhalde kalıp beton olduğu gözüküyor ve radyo temeldir büyük ihtimalle. Sağlam bir siteye benziyor. Bu siteyi yapan firma iflas etmiş herhalde. Daireleri alanlar da mağdur olmuş durumda. Senelerdir böyle sürüncemede kalan bir yer burası. Esenyurt'un dediğim gibi bazı bölgeleri çok değişik, çok dar, çok dar sokaklar, gecekondular, üst üste binalar, bazı yerlerde çok yüksek, insanı boğan böyle yeni sitelerle çevrilmiş durumda. Gerçekten bazen insan anlam veremiyor. Yani şöyle bir sitede insan neden yaşamak ister bu kadar kalabalık, üst üste. Tabii ki bunun hem ekonomik yine dediğim gibi hem sosyolojik bazı nedenleri vardır. Çünkü sonuçta ekonomik olarak sıkıntılı bir ülkede yaşıyoruz ve daire sahibi olmak, mülk sahibi olmak, başını sokabilecek bir daire sahibi olmak çok zor bir durum. Emlak fiyatları almış başına gitmiş durumda, kiralar da o şekilde. Böyle üst üste binalarda insanlar yaşayarak nispeten daha ucuz, daha bütçesine uygun evler tercih ediyorlar ama bu site gerçekten bilmiyorum yani yapanlar ne düşündü. Bana şeye benziyor gibi geldi, böyle Covid'in ilk zamanlarında o Çin'i yakından gördük ya, Wuhan'ı, işte Çin'in diğer yerlerini, böyle yüksek binalar, kat kat binalar, insanlar böyle bu şekil yerlerde yaşıyor. Aynı oralara geldi. Tabii orada milyar nüfus var. Bize sıkıntı olan İstanbul coğrafi olarak çok dar bir bölgede ve Türkiye'nin en büyük ili. Bu coğrafya bu kadar kalabalık nüfusu kaldırabilecek bir coğrafya değil. Zaten deprem olduğunda en büyük sıkıntı da o. Yani kaçabilecek alan yok. Doğu batı uzantısında ilerleyen bir şehir. Nereye kaçacaksın? Bazı uzmanlar diyor ki en güvenli olan kuzeye kaçmak. Kuzeye kaçtıktan sonra oradan doğuya ve batıya gitmek. Böyle bir şehre tabii ki bu kadar çok yüklenince işte biz de Çin'deki gibi, Wuhan'daki gibi böyle insanların üst üste iç içe olduğu binalarda yaşamak zorunda kalıyoruz veya biz yaşamıyoruz, başka tanıdıklarımız, arkadaşlarımız, vatandaşlar yaşıyor. Gerçekten ilginç görüntü. Esenyurt'ta dediğim gibi bir distopya filminden fırlamış gibi bir mahallesi gecekondu, hemen yanında yüksek binalar, bir mahallesi normal orta katlı binalar, hemen onun yanında çok yüksek binalar. Bir tane daha bina var. Bu Innovia 4 zaten internette çok meşhur olmuş bir bina. Bunun yanında bir tane daha bina var. Cenga binası diye. Onu da ileriden gördüm. Birkaç tane görüntüsünü de aldım. Ama sanırım oraya doğru gidemeyeceğim ama size de göstereyim, bu iki bina özellikle Esenyurt öne çıkıyor. Dediğim gibi Esenyurt değişken zeminli bir bölge olarak geçiyor. Bazı yerleri sağlam, bazı yerleri yumuşak zemin olduğu gözüküyor. Ama daha da sıkıntılı olan yer bu şehir planlamacılığının kötü olduğu, dar olan yerlerde oluşabilecek bir yıkıntıda oraya gidecek yardımların nasıl ulaşacağı, oradaki insanların nasıl tahliye edileceği, bunlar gerçekten çok büyük sıkıntılar.
Hemen Esenyurt'un yanındaki Beylikdüzü ilçesine geldim. Burası aslında Büyükçekmece. Diğer tarafta Haramidere, diğer tarafta Esenyurt. Onlara göre nispeten yüksekte kalan bir yer. Celal Şengör buranın da tehlikeli olduğunu söyledi Beylikdüzü bölgesinin. Burası yüksekte olsa da İstanbul'un sahil kesiminden 10 kilometre içeriye kadar olan tüm bölgelerin birer potansiyel tehlike olduğunu söylüyorlar. Çünkü buradaki toprakların yumuşak zemin olduğunu ve buradaki ilçelerde yapılan binaların kesinlikle sağlam binalar olması gerektiğini söylüyorlar. Aslında Beylikdüzü son zamanlarda yapılaşmaya açılmış bir yer. Eskiden hani çok uzakta olan bir ilçe olarak sayılıyordu ama bugün artık İstanbul'un kanıksanmış ilçelerinden biri ve yoğun bir nüfus var burada ve gördüğünüz gibi her yer binalar ve yeni binalar bunlar. Büyük çoğunluğu yeni binalar, yüksek binalar. Ne kadar sağlam yapılmıştır, ne kadar deprem yönetmeliklerine uyulmuştur, zemini ne kadar sağlamdır. Bunları tabii ki herkes kendi binasına baktırarak öğrenmek zorunda. Dediğim gibi Beylikdüzü aslında bana güven veren bir yer böyle gezdiğimde. Hani diğer ilçeler kadar çok böyle tedirgin etmiyor ama burası da potansiyel bir tehlike altında. Beylikdüzü'nden sonra metrobüse binerken hemen şu bina dikkatimi çekti. Boşaltılmış, üst katlarda boşaltılmış yüksek bir bina. Beylikdüzü'nün karşı tarafında tam E5'in Esenyurt tarafında olan bir bina. Sanırım deprem sonrası artık farkına varıp güçlendirme veya yıkılıp yeniden yapılması kararlaştırılacak. Böyle kaç tane bina var, kaç kişi kontrol ettiriyor acaba? Çok merak ediyorum. Şimdiki durağımsa İstanbul'daki önceki depremlerde en çok etkilenen bölgelerden biri olan Avcılar. Burası 99 depreminde en büyük yıkımın olduğu yerde İstanbul'da. Birçok bina yıkılmıştı. Özellikle E5 tarafındaki büyük bir enkaz vardı. Bütün dünya basını oradaydı benim hatırladığım kadarıyla. Ve 99 depreminden 2 gün sonra da biz bu tarafa geldik. Yukarıda bir mahalle vardı. O mahallede çok fazla yıkım vardı. Avcılar tabii ki en tehlikeli bölge buradaki. Celal Şengör'ün dediğine göre devamlı denize doğru kayıyor bu bölge. Yani şu an bulunduğumuzda bile belki her dakika başı mikro milim de olsa, çok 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 ufak da olsa denize doğru kayan yumuşak bir zeminin üzerinde olan bir bölge. Ve gördüğünüz gibi şu an bir mahallenin içinden yürüyorum. Binalar iç içe, üst üste. Yani burada şu an bir sallantı olsa nereye kaçacağımı bilmiyorum. En uzun açık alan nerede? Nerede yakalayabilirim boş bir alanı bilemiyorum. Burada depreme dışarıda yakalanmak da evde yakalanmakla aynı şey. Bir binanın içinde yakalanmakla aynı şey neredeyse. Her yer iç içe, yan yana. Bu aslında çok dar sokaklar değil ama binalar çok düzensiz ve tabii ki işte otopark olarak kullanılıyor. Otopark yok binaların altında. Sağda solda araçlar park etmiş durumda. Şu an baktığımda da hem yeni binalar hem de eski binalar gözüküyor. Çok eski binalar da var, yeni binalar da var, yıkılmış, yeni yapılan binalar da var. Burada benim dikkatimi çeken bir diğer detay da çok fazla Arap asıllı, Suriye asıllı insanın yaşaması. Daha önce ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Esenyurt'un olduğunu biliyordum ama Avcılar'ın bu kadar olduğunu bilmiyordum. Neredeyse her dükkanın camında Arapça yazılar var. Sağda solda birçok Arapça kelime duyuyorum. Burası gördüğünüz gibi işte mesela şu bina çok eski bir bina ve oturuyorlar hala içinde. Şu an bakıyorum, size de göstereceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Bana hiç güven vermedi bu bina. Biraz da böyle zaten yamuk duruyor biraz. İlginç çatlakları falan da var. Böyle birçok bina var bu tarafta. Ve işte şimdi o internette gezen meşhur haritanın olduğu ilçedeyim. Bağcılar'dayım. O yukarıdan Bağcılar'ın görüntüsü var. Her taraf bina. Şu an ara sokaklardayım. Burası da öyle. Bina, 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 bina ve çok düzensiz bina, daha düzensiz bina, daha da düzensiz bina. Yani nefes alacak alan yok ve binaların hiçbiri birbiriyle muntazam değil. Kim sabah erken kalkmışsa bina dikmiş. Gerçi çok yüksek binalar değil ama o kadar dar ki hiçbir yaşam alanları yok yani. Çok dar ve binalar hiç güven vermiyor. Burada hangi sokağa girerseniz girin böyle. Daracık sokaklar. Yani çarpık kentleşmenin en nadide örneklerinden biri burası. Bir burası var, bir de Zeytinburnu var böyle. Hangi sokağa girerseniz girin böyle manzaralarla karşılaşırsınız. Çocuklar sokakta top oynuyor. Çünkü herhangi bir parkları, yaşam alanları yok. Daracık sokaklar ve sokaklar düzensiz. Genelde nispeten İstanbul geneline göre pis ve tabii ki buradaki birçok apartmanın altı konfeksiyon. Yani burada daha çok dar gelirli insanlar oturuyor ve kötü şartlarda çalışıyorlar. Kötü şartlarda, kötü işlerde çalışıyorlar. O yüzden burası böyle bir gettolaşmış bir yer. Çok değişik, incelenmesi gereken, kimin nasıl izin verdiği, böyle bir şehirleşmeye nasıl izin verildiği gerçekten çok ilginç. Burada çarpık kentleşme o kadar bir hal almış ki şu an bir sokağın içindeyim. Şöyle döneceğim, göstereceğim size sokağı. Şu an arkamda bulunan yer bir sokak. Yani şurası, biraz daha ilerleyeyim, bir sokak. Çünkü kimse ne nizam dinlemiş ne bir şey dinlemiş. Sabah erken kalkan evini dikmiş buraya. Önce gecekondu olmuş bunlar. Gördüğünüz gibi şurada sokağın tabelası var. Sonrasında da bunlar binaya dönmüş. Böyle bir sürü sokak var artık. O kadar çok sokak var ki isim vermekten ziyade rakamla adlandırmışlar artık isimlerini.
Bağcılar'dan sonraki durağım ise Bakırköy oldu. Burası benim doğduğum, büyüdüğüm, 30 yaşına kadar yaşadığım bir yer. Dolayısıyla avucumun içi gibi biliyorum. Birçok ailem hala burada yaşıyor. Annem, babam, akrabalarım birçoğu burada yaşıyor. Hala çok sevdiğim arkadaşlarım burada yaşıyor. Tabii ki şu an gezdiğim sokakları avucumun içi gibi biliyorum. Birçok binayı çocukluğumdan beri biliyorum. Ben 41 yaşındayım ve bu binaların birçoğu ben doğduğumdan beri var. Hatta doğduğum evi de çektim. Yani doğduğum hastanede doğdum tabii ki de. O evde oturuyorduk ben doğduğumda. O evi de şimdi size gösteriyorum. Bunlar hep 40, 50, 60 senelik binalar. Tabii ki ilçede yenilenme var ama diğer gördüğüm birçok ilçeye göre hala yetersiz seviyede. Burası depremde en tehlikeli yerlerden biri Bakırköy. Çünkü burası düz bir zeminde, sahile yakın bir zeminde ve büyük ihtimalle sıvılaşmanın en yüksek olacağı yerlerden biri. Birçok yıkım olacak, birçok eski bina var burada hala ve nasıl böyle kalmışlar hayret ediyorum. Çünkü buranın biraz daha farklı bir durum var. Gezdiğim diğer ilçelere göre biraz daha sosyoekonomik olarak güçlü bir orta sınıfın yaşadığı bir yer. Burada sokakta çok lüks arabalar, çok lüks spor arabalar görebilirsiniz her an. Burada hem zengin insanlar hem üst orta seviye insanlar hem orta seviye insanlar yaşıyor. Ama binaların yenilenmesi konusunda çok geri kalmış durumda. Bütün binalar, yani şu an yanından geçtiğim bina, bunları ben çocukluğumdan beri biliyorum. Bu sokaklarda biz hep geçiyorduk. Şurada bilgisayarcı vardı. O Amiga için oyunlar alıyorduk. Ondan sonra şurada Mustafa Necati İlköğretim Okulu var. Arkadaşlarımız orada okuyordu. Ben yukarıda Ahmet Hamdi Tanpınar İlköğretim Okulu'nda okuyordum. Sabri Çalışkan Lisesi'nde okuyordum. Buralar hep bildiğimiz işte Ticaret Meslek Lisesi var şu an karşımda. Bildiğim yerler. Bunun dışında tabii ki Bakırköy'e bağlı olarak Florya, Yeşilköy, Yeşilyurt. Buralarda aynı şekilde Bakırköy gibi tehlikeli olan yerler ama özellikle Yeşilköy'ün dışındaki Yeşilyurt'la Florya biraz daha müstakil yapıların yüksek olduğu. Florya özellikle öyle müstakil yapıların çok olduğu bir yer. Ama oralarda da yine yoğun bir deprem sarsıntısı hissedilecek. Dediğim gibi sıvılaşma var ve bu deprem dalgalarını daha da büyüterek hissettiriyor. Mesela şu an yanından geçtiğim bina hiç güven vermiyor bana, baksanıza. Kaç yıllık bina bu, benim çocukluğumdan beri var burada işte. En az 50 senelik bina. Ayrıca buranın yanında bir Küçükçekmece ilçesine atladım. Orası da aslında çok tehlikeli bir yer. Büyükçekmece ile çok benzeyen bir yer. 1999 depreminde Avcılar'dan sonra İstanbul'da en çok yıkımın olduğu, en çok can kaybının yaşandığı ilçeydi orası da. Dediğim gibi Küçükçekmece de büyük oranda Büyükçekmece'ye benziyor. Aynı şekilde orada Küçükçekmece Gölü ile Marmara Denizi'nin birleşim nokta var. Tabii o birleşme noktası Büyükçekmece kadar geniş olmadığı için yerleşime açık değil. Ama gölün etrafı büyük oranda yerleşim yeri. Ayrıca Bakırköy'ün yanında Zeytinburnu var. Zeytinburnu belki Bağcılar kadar, o harita kadar ünlü olmadı internette ama bildiğiniz çarpık yapılaşmanın en büyük örneklerinden biri orası da. Zeytinburnu'nda mesela sola döneceksiniz. Bir sokak kaçırdınız ve diyeceksiniz ki ileriki sokaktan sola döneyim, tekrar geri dönelim. İleriki sokaktan sola döndüğünüzde bambaşka bir dünyaya çıkıyorsunuz. Hiçbir sokağın birbiriyle bağlantısı yok gibi. Bir sokak bambaşka yere çıkıyor, öbür sokak bambaşka yere çıkıyor. Ve orası da yumuşak zemin, orası da denize sıfır. Hem tsunami etkisi var, hem depremi büyütme etkisi olan sıvılaşma var orada da. Oranın yanında da Yedikule var.
Yedikule'de yine Zeytinburnu'na çok benzer İstanbul'un en eski ilçelerinden biri. Çok yüksek katlı değil oradaki binalar. Genelde 3 katlı oluyor. 4 katlı bina bile çok az sayıda. Ama oradaki binalar daha da eski. Yani 70-80 yıllık birçok bina var. Ve orası da tehlike oluşturan bölgelerden biri. Şimdi Bakırköy'ü geziyorum. Buradan sonraki durağıma bakacağız. Ve şimdi geldim en son noktaya. Büyükada'dayım. Büyükada'nın da en arka taraflarına doğru geldim. Anadolu yakasını buradan anlatmaya çalışacağım. Anadolu yakası Avrupa yakasına göre nispeten daha güvenli bir yer. Tabii ki sahil kesimleri o kadar güvenli değil, iç bölgeleri daha güvenli. Yıkımın daha az olacağını düşünüyorlar ama buranın bir özelliği var. Adalar genelde kayalık üstünde bulunan yerler. Zaten güvenli olduğunu söylüyor uzmanlar ama tabii ki sallantıyı çok hissedecekler. Çünkü bunun en önemli nedeni şu an arkamda gördüğünüz, şurada arkamda gördüğünüz yer fay hattının başladığı yer. Yani hemen fay hattının bir adım ilerisinde bulunuyorum. Şurası Gölcük'ün olduğu kesim. Daha önceki 1999'daki kırığın olduğu kesim. Şurası da tam fay hattının sıfır noktası. Yani fay hattı kırılmaya başlayacaksa şuradan kırılmaya başlayacak ve buradan böyle ilerleyip Kumburgaz'a doğru gidecek. Şu anda fay hattının karaya en yakın olduğu yer burası. Çünkü fay hattı Marmara Denizi'nin altından geçiyor ve bunun da en yakın olduğu, karaya yerleşim yerine en yakın olduğu yer adalar. İstanbul sahil kesimi biraz daha uzakta. Adalar dediğim gibi güvenli bir yer ama adaların sahil kesimi de oluşabilecek tsunami'den fazlasıyla etkilenecek. Dediğim gibi Anadolu yakası Avrupa yakasına göre biraz daha güvenli olan bir yer ama sahil kesimi o kadar güvenli değil. İşte bunlar Fenerbahçe, Fenerbahçe'den sonra Suadiye, Suadiye'den sonra Bostancı, Bostancı'dan sonra Maltepe, Maltepe'den sonra özellikle Kartal'ı çok işaret ediyorlar. Kartal'ın çok tehlikeli olduğunu söylüyorlar. Kartal'dan sonra Pendik geliyor. Pendik'ten sonra da Tuzla geliyor. Tuzla'nın da zemininin o kadar iyi olmadığını söylüyor. Buralardaki sahil kesimlerinde de yine yıkımlar olabilir ama iç kesimlere doğru Anadolu yakası Avrupa yakasına göre biraz daha güvenli olan bir yer. Ve böylelikle bu videonun sonuna geliyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir. Hatalarım olduysa affola. İlk defa böyle bir şey yapmaya çalıştım. Herkese çok teşekkür ederim izlediği için.